Eylem yaptığımız hafta eylem yapmıyorsunuz diye maalesef Twitter'da linçleniyoruz. Şimdi şöyle şöyle e, tabii arkadaşlarımız bunu takip ediyorlar mı veya kasıtlı mı bunlar yapılıyor bilemiyorum artık, yani provokasyon mudur nedir bu, bu konuda yeterli bilgim yok. Ancak hakikaten eylem yaptığımız hafta, eylem yaptığımız hafta e, ne zaman eylem yapıyorsunuz siz, eylem yapmıyorsunuz diye eleştiriyoruz. Ama biz hakikaten en çok eylem yapan sendikayız. Yani öyle ki E, rahatsızlık verecek düzeyde e, hükümet nezdinde, Sağlık Bakanlığı'nda eylem yapan hekimsendir. Yani kusura bakmayın, bunları keyfimizden de yapmıyoruz. Yani mecbur kaldığımız için yapıyoruz. Ama bununla birlikte sağlıkla şiddete karşı yerel eylemlerimiz çok oldu. Biz peki yerel eylemlerden kastımız neydi? Maksadımız neydi? Niye biz hemen şiddet varsa biz orada iş bırakıyoruz? Yani bu soru çok önemli bir soru. Bunun da nedeni şu. Ee, özür dilerim, halkımızı eğitmek için biz bunu yapıyoruz. Bu hızlandırılmış eğitim diye ben buna bakıyorum. Yani e, bu şekilde ifade edeyim. Orada yapılan olayın ne kadar kötü olduğunu bütün orada yaşayanlara hissettirmek maksadıyla yapılan bir iştir bu. Aranızdaki insanlara eğer baskı yapmazsanız, uygulamazsanız, bunun kötü olduğu imajını onlara ifade etmezseniz, hekiminize sahip çıkmazsanız sağlık hizmetinden yoksun kalırsınız. Kusura bakmayın demektir. Ve mesela şunu söyleyeyim, bir ilimiz, adını söylemeyeceğim. Orada haftada bir doktor, bir doktor arkadaşımız darp ediliyordu. Haftada bir yani. O kadar sık. Biz bunun üzerine orada eylem yapmaya başladık. Önce kurumda yaptık. Sonra ilçede yaptık. Sonra ilde yaptık. Sonra ilde tekrar yaptık. Sonra bir daha ilde yaptık. Sonra bir daha ilde yaptık. Yani hiç durmadan yapıyoruz. On dar, darba karşı yapıyoruz. Bakın o ilde ondan sonra bir yıl bir doktor darp edilmedi. İşte hatırlatma dozları yapılması gerekiyor bizim tarafımızdan dönemsel olarak, onlar darp etmeden artık öyle düşünüyorum. Onun dışında bir, her hafta darp olan yerde bir yıl boyunca bir tek darp olmadı. Yani işte biz bu yaptığımız yerel e, eylemlerin ne kadar faydalı olduğunun aslında bir ispatıydı bu. Arkadaşlarım bile e, davranış psikolojisini yeterince bilmiyorlar birçok insanımız ve bizim e, bir şey yaparken e, çok şeyi kastettiğimizi ve birçok maksada ulaşmak istediğimizi anlayamıyorlar. Bu yerel eylemlerdeki önem de olayın şiddetiyle bağlantılı tabii bu. Yani bütün kurumda iş bırakılması gerekiyor. Gerekirse bütün ilde iş bırakılması gerekiyor. Hekimsen Sendikası karar aldığına lütfen uyulursa o zaman o şiddet orada çok uzunca bir süre yaşanmayacak demektir. Keza biz bunu tekrarlıyoruz, pekiştiriyoruz. Gerekirse kusura bakmayın, bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak halkı bu kadar hızlı eğitemeyiz. Belki de Sağlık Bakanlığı'na yeterli mesaj da vermemiş oluruz.